Ver bana. Ver oğlum. Ver anneciğim. Ver. Ver, kapatacağım. Aferin. Tamam, ver. Tamam. Tamam. Burada var, bak burada. Burada ne var? Ver bana. Bana ver. Bana ver. Ver bana. Ver. Aferin. Bunu da ver. Bunu da ver. Bunu da ver. Sherlock, bunu da ver bana. Bunu bana ver. Bunu bana ver. Ah, ver bana. Ver bana. Ver. Aferin. Tamam. Bunu da ver. Bunu da ver. Ver. Aferin. Vermeyeceğim bunu. Tamam. Hadi kapatalım. Hadi kapatalım. <laughs> Sen var ya, sen çok fenasın. Ver. Ver bana. Çok mu seviyorsun onu? Ver. Ver anneciğim. <laughs> Uy. Uy. Ver. Tamam. Bunu da ver. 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 Tamam. Bunu da ver. Ver. Tamam. Uy. Aşkım benim. Tamam. Aferin sana.